Bu sezon Bursaspor'la kendimizi besleyeceğiz. Adı az bu eziyetinden ama
Yaptık Baran. Oynadın Eyüp'e. Eyüp aldın gitti. Birinci de top sürüp atıyorsun. Top sürerken aldıktan sonra Geldi gelen yine başlangıç noktasına. Aldıktan sonra 1-2 metre top sürerken ondan sonra vur. Pas zamanlaması da önemli. Abi. Burundan mesafeler, yıkılır tüm engeller. Bravo sana.
Devam devam. Evet. Evet. Ulan evet. 2-2. Aferin abi. Geldi. Lan ben de bu. Eyüp rahatsın. Eyüp rahatsın. Bravo. Bir dakika. Çık Sefa abi. Geliyor.
Neler hissediyorsun öncelikle?
Evet, öncelikle çok büyük bir camiaya geldiğimin farkındayım. Çok güzel bir kulüp. Hak ettiği yerler burası değil tabii ki. İnşallah biz de elimizden gelen gayreti göstererek hak ettiği yerlere doğru Bursaspor taşıyacağız.
Peki nasıl bir ortam buldun? Kampa direkt katıldın.
Evet, hocayla daha önce de çalışmıştık. Pek uzun çalışamadık. İnşallah burada nasip olur. Yani takım arkadaşlarım, abiler olsun, herkes sıcakkanlı. Tüm personel ekibimiz güzel oldu. Güzel bir sıcak karşıladılar, sağ olsunlar.
İnanılmaz bir taraftar topluluğumuz var.
Evet.
Zaten takip etmişsindir, görmüşsündür. Sabırsızlanıyor musun onların karşısına çıkmak için?
Evet, tabii ki. Tabii ki o inşallah ilk maçta da güzel bir galibiyetle selam çakarız öyle.
Peki bir mesajın var mı Eyüp?
Öncelikle bizi desteklesinler sonuna kadar. Uzun bir maraton. Kısa görünse de yarım devre. İnşallah hep beraber şampiyon olacağız. Kutlamaları yaparız hep beraber.
Eyüp tabii alışkınsın kutlamalara aslında. Şöyle bir şey daha soracağım son olarak. Bursaspor'da nasıl bir Eyüp izleyeceğiz? Taraftarlarımız nasıl bir Eyüp görecek sahada?
Evet, ya tabii ki iyi oynayabilirim, kötü oynayabilirim ama şundan emin olsunlar. Yani elimden gelenin daha fazlasını vermiş olacağım. Terimin son damlasına kadar mücadele edeceğiz.